Özellikle 50'li yaşlara geçtikten sonra bugün çok önemsemediğiniz o iki dizinizin, o iki kalçanızın önemini, ne kadar değerli olduklarını çok daha iyi anlayacaksınız. Çünkü 60'lı yaşlardan, hele hele 70'li yaşlardan sonra neredeyse her iki yaşlanma sürecine giren kişiden birinin eklemleri, özellikle diz eklemleri ve sonra da ikinci sırada kalça eklemleri maalesef hasar görmeye başlıyor. Ve bu hasar yaşlanma sürecinde aktiviteyi kısıtladığı için yaşam kalitesini önemli ölçüde azaltabiliyor. Aslında öyle ki yaşadığımız yeni hayat nedeniyle 50'li, 60'lı, 70'li yaşları beklemeye de gerek yok. Neredeyse 40'lı yaşlarda bile dizler, kalçalar perişan oluyor. Bunun bana göre iki temel nedeni var. Bir tanesi kilo meselesi. Eklemlerin üzerine binen ağırlık, kilo arttıkça özellikle diz eklemleri bu ağırlığın altında fazlaca eziliyorlar ve kıkırdakları yıpranıyor, bağları yırtılıyor, içindeki meniskus ismini verdiğimiz yapılar harap olmaya başlıyor. Ayrıca kalça eklemlerindeki sıvı dolu kesecikler, bursalar, tendon dediğimiz kirişler de hasar gördüğü için sağ veya sol kalçada dizlere ek olarak hasar meydana geliyor. Sadece fazla kilo değil, yanlış yapılan egzersizler, özellikle koşmalar, hoplamalar, zıplamalar dizlerin bilhassa canını okuyor. İşte bu nedenle daha 20'li, 30'lu, 40'lı yaşlardan itibaren dizlerinize gözünüzün içi gibi bakmaya özen gösterin. Onları vurmamaya, düşmemeye, hırpalamamaya çok ama çok dikkat edin. Peki diz meselesi, eklem meselesi nasıl çözümlenecek derseniz 5 mucize destekten haberdar olmanız lazım. Bunlardan birincisi kolajen. Kolajenin özellikle tip 1 olanı, özür diliyorum tip 2 olanı eklem kıkırdağının tamiratında mükemmel iş görüyor. 50 ile 100 miligram dozla kaliteli tip 2 kolajen muhteşem. Yalnız şunu bilelim ki eklemler sadece kıkırdaktan ibaret değil. Kıkırdağa ek olarak eklemin etrafını döşeyen bağ dokusu, içini döşeyen epitel yapısı, tendonlar ve eklem çevresinde ona güç veren, iskele görevi gören, hareket, elastikiyet yeteneği sağlayan kasların da güçlü olması lazım. İşte o nedenle uzmanlar diyorlar ki artık kaliteli eklem desteği, kolajen söz konusu olacaksa mix kolajen, kolajen karışımı tip 1, tip 2, tip 3'ün karışımı olmalı ve doz olabildiği kadar yüksek tutulmalı. 10.000, 10.000, 10.000 miligram, yani 10 grama yakın dozlar hedeflenmeli diyorlar. Peki eklem sağlığı için sadece bu Tip 2 kolajen ya da kolajen karışımları, 1-2-3 karışımları yeterli olur mu? Bence hayır. Glukozamin sülfatı da bu listeye ikinci yıldız olarak ilave etmek lazım. Glukozamin sülfat bir çeşit molekül, şeker molekülü ama şekeri yükselttiği, şeker hastalığına zemin hazırladığı, insülin direncini patlattığı, kilo aldırdığı gibi bir sürü yanlış bilgi var. Hepsi külliyen yanlış. Bilmeniz gereken şey şu: 750 ile 1,5 gram, yani 750 miligram ile 1500 miligram arasında kullanacağınız glukozamin sülfat, dikkat edin sülfat olacak. Gerçekten çok etkili. Kolajenle kombine ettiğiniz zaman muazzam sonuç alıyorsunuz. Üçüncü yıldıza gelince o hepinizin çok yakından bildiği bir yıldız, zerdeçal. Zerdeçal son yıllarda arkadan geldi ve öne doğru koşmaya başlıyor. Ve öyle görünüyor ki eklem için iltihabı gidermede, eklemdeki yangıyı gidermede, şişliği, ödemi, şişliği gidermede zerdeçal muazzam işler görüyor. Ve bu nedenle eğer bir eklem kombinasyonu yapacaksanız kolajen karışımına glukozamin sülfat eklemesi ve buna biraz da zerdeçal eklenmesinde fayda olduğu söyleniyor. Tek başına zerdeçal işe yarar mı eklemde? Hayır. Ama zerdeçalı kombine edebilirseniz gerçekten mükemmel işe yarar. Ama şunu bilin, zerdeçalın mutlaka karabiberle birlikte kazandırmanız lazım. Doğal yoldan kazanmanız lazım. Emilimi son derece güç ve zor. Eğer hap çöp şeklinde almak istiyorsanız doğru olanı lipozomal zerdeçal, yani lipozomal kurkumin kullanmanızdır. Peki dördüncü yıldızı ne bu eklem tamiratının, eklemi güçlendiren dördüncü yıldız hangisidir derseniz o da kondroitindir. Kondroitin sülfattır. İlaç gibi kullanılan bazı ülkelerde ve reçeteli ilaç muamelesi gören o da çok ciddi ve etkili bir eklem desteğidir efendim. Çoğu zaman glukozaminle kondroitin beraber kullanılıyor. Doğru yapılıyor. Orada da sülfat tuzunu tercih etmeniz lazım. Ve son bir eklem desteği daha hemen listeye ekleyelim. Hyaluronik asit. Ekleme yağlanma, kayganlaşma, nemlenme, sıvı oluşturup kemiklerin birbirini sürtmesini önleme fırsatı veren hyaluronik asit. Dozu ortalama 100 mg ama en az 50 mg civarında olması gerekiyor. Tekrarlıyoruz eklem beşlisini. Birinci sırada kolajen var, ikinci sırada glukozamin sülfat var, üçüncü sırada zerdeçal var, dördüncü sırada kondroitin sülfat var, beşinci sırada da hyaluronik asit var. Dikkat edin eklemlerinize gözünüz gibi bakın. Hepinize güzel, keyifli, neşeli bir hafta diliyorum. Sağlıkla, mutlulukla kalın.